dokuzuncu sınıf kazanım kavrama iki testini çözelim. Konu başlığımız kümelerde temel kavramlar. Birinci sorumuz için şöyle bir bakalım. Evet, sorumuz şöyle. Bize üç tane küme verilmiş. Yukarıdaki Venn şeması ile ilgili olarak üç tane öncül var. Bunlardan hangileri doğrudur deniliyor. Şimdi birinci ifadeden başlayalım. Şimdi A kümesinin eleman sayısı ile B kümesinin eleman sayısı acaba birbirine eşit mi? Bunun için de e, tabii çemberlerin içerisindeki elemanları saymamız lazım. Şöyle S A diyelim eşittir. A çemberin içerisinde kaç tane eleman varsa hepsini saymalıyız. bir, iki, üç, dört, beş. A kümesinin eleman sayısı beş. B kümesinin elemanı sayısını sayalım. Bu sefer de B çemberin içerisini saymalıyız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi beş altı eşit değildir. O yüzden birinci öncülümüz yanlıştır. C kümesinin eleman sayısını sayalım bir de. İkinci öncülde zaten onu sormuşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı tanedir. Evet. Yani ikinci öncülümüz doğrudur. Gelelim üçüncüsüne. A kümesi x'lerden oluşuyor. Öyle ki x doğal bir sayı olacakmış. Evet, x doğal sayısı olmak ne demektir? Yani sıfırdan başla. sıfır, x yerine sıfır yaz, bir yaz, iki yaz. Böyle sonsuza kadar değerler yazmamızı istiyor. Ve e, oluşması istenilen küme de iki x'lerden oluşacak. Şimdi x yerine sıfır yazarsak e, öncelikle ilk elemanımız sıfır olur. bir yazarsak iki olur. iki yazarsak dört, üç yazarsak altı, dört yazarsak sekiz, beş yazarsak on şeklinde böyle sonsuza kadar gider. Yalnız üçüncü kümemiz bizim e, sonlu bir küme, sayılabilir bir küme. E, bu şekilde yazar, yazacak olursak sayılamayan bir küme oluşacak, sonsuz bir küme oluşacak. O yüzden üçüncü öncülümüz yanlıştır. Doğru olan sadece ikidir. E, birinci sorunun doğru cevabı B şıkkıdır. Evet, devam edelim ikinci sorumuzda. E, aşağıdaki kümelerden hangisi boş kümedir deniliyor. Şimdi boş küme olup olmadığını kontrol etmemiz lazım. E, A şıkkında e, K kümesi x'lerden oluşuyor. Öyle ki birden küçük doğal sayılar. Şimdi birden küçük doğal sayıları düşündüğümüzde e, sadece bir tane vardır. O da sıfırdır. Şimdi sonuç olarak şu süslü parantezin içerisine herhangi bir eleman yazılırsa bu elemanın varlığı hiç önemli değil. Bir sembol de olabilir, bir harf, bir sayı da olabilir. O küme artık boş küme olmaz. O zaman A kümesi e, boş küme değildir. Bize boş küme olmasını istiyor. E, B kümesinden devam edelim. Karesi on altı olan negatif tam sayılar. Şimdi karesi on altı olan tek bir negatif tam sayı var. O da eksi dörttür. Eksi dördün karesini alırsak eğer, eksi dördün karesi on altıya eşittir. O yüzden şu süslü parantezin içerisine bir eleman yazabiliyoruz. O yüzden B boş küme değildir.
Şimdi yine x'lerden oluşuyor öyle ki sıfır ile bir arasındaki rasyonel sayılar. Şimdi sonuç olarak sıfır ile bir arasında rasyonel sayılar vardır. İşte bir bölü üç gibi, iki bölü üç gibi veya işte yedi bölü dokuz gibi bunları çoğaltabiliriz. Yani hatta bunlar epey çoktur. Ee, yani fazla, yani sayılamayacak kadar çoktur. Yani burada M e, ifadesi, yani C ifadesi de C şıkkı da boş küme değildir. Geldik D'ye. yirmi dört ile yirmi sekiz arasındaki asal sayılar. Şimdi bir bakalım. Süslü parantezimizi açalım. yirmi dörtten sonraki sayılar yirmi beş asal değil. yirmi altı asal değil. yirmi yedi de asal değil. O zaman bu süslü parantezin içerisine herhangi bir sayı yazamadık. O yüzden D şıkkı e, boş kümedir. Bir de E'yi de bir kontrol edelim. E, birin tam sayı bölenleri. Şimdi bir nelere bölünebilir? Bir kendisine bölünebilir. Aynı zamanda eksi bire de bölünebilir. O yüzden E şıkkı da boş kümeden e, farklıdır. Boş küme değildir. Evet, ikinci sorunun doğru cevabı D şıkkıdır. Şimdi üçten devam edelim. E, kümesi için aşağıdaki ifadeler hangisi doğrudur denilmiş. Şöyle bir tek tek bir bakalım. Şimdi A kümesi x'lerden oluşuyor. Şimdi x'lerden oluşuyor ama x'in bir şartı var. iki k eksi bir olması gerekir. Şimdi x k'ya bağlı. K peki nedir? K tam sayılardan oluşuyor. Yani K, tam sayı derken k gördüğümüz yere neler yazabiliriz? İşte sıfır yazabiliriz. bir, iki, üç gibi sonsuza kadar gidebiliriz. Aynı zamanda tam sayı denildiği için de eksi bir, eksi iki negatif tam sayıları da alabiliriz. Şimdi bunları tek tek bir düşünelim. Hangileri? Bir tanesi doğru, dört tanesi yanlış olacak. Şimdi en küçük elemanı birdir. Şimdi burada en küçük elemanı bulmamız mümkün değil. Çünkü K kümesi x k'ya bağlı olduğu için sonsuza kadar gider bu. Eksi sonsuza kadar gider. O yüzden en küçük elemanı bir olması yanlıştır. Elemanlardan biri seksen dörttür. Şimdi seksen dört olma ihtimali var mı? Şimdi şöyle bakıldığında diyelim ki bir yazsak, k yerine bir yazsak iki kere bir, iki, ikiden bir çıkartırsak sonuç olarak ilk elemanımız birdir. iki yazarsak iki kere iki dört, dört eksi birden üçtür. Bir tane daha yazalım. üç kere üç yazarsak üç kere iki altı, altı eksi birden beştir. Şimdi dikkat edersek e, bu A kümesinin elemanları e, tek sayılardan oluşuyor. bir, üç, beş gibi. İşte şöyle biraz ara verip yazsak işte yirmi üç, yirmi beş gibi. İşte devam etsek seksenli sayılara gelsek seksen bir, seksen üç, seksen beş şeklinde böyle sonsuza kadar gider. Yalnız B şıkkında demiş ki elemanlarından biri seksen dört. Hayır, seksen dört olma ihtimali yok. Sonlu bir kümedir demesi yanlış. Sonlu değildir, sonsuz bir kümedir. Sayılamayacak kadar, sayılamayan bir kümedir. Çok elemanı vardır. Elemanları pozitif tam sayılardır. Hayır. Negatif tam sayılar da olabilir. Yani biz burada k yerine eksi iki yazsaydık, eksi iki çarpı ikiden eksi dört, eksi dört, eksi bir daha eksi beş örneğin. Eksi beş de bu kümenin elemanıdır. Negatif tam sayılar. Tek sadece E şıkkı kaldı. Boş kümeden farklı bir kümedir. Evet, doğru. Boş kümeden farklıdır.
Üçüncü sorunun doğru cevabı E şıkkıdır. Şöyle dördüncü sorumuzdan devam edelim. Dördüncü soruyu şöyle ben bir keseyim artık. Alan açalım biraz. Şimdi bir M kümesi verilmiş. Bu M kümesinde elma, armut gibi işte oluşuyor. Kümesi verilmiş. A B C kümeleri oluşturulması isteniyor. A kümesi K harfiyle başlayan meyveler. O zaman bir yazalım. A kümesi nelerden oluşuyormuş? K, küme, K harfiyle başlayan meyveler, yani kiraz. Kirazı almamızı istiyor. Onun dışında kayısı var kümenin içerisinde. Başka karpuz var. Evet, epey bir varmış. Karpuz. Virgül diyelim. K ile başlayan başka bir meyve kavun. Evet, kavundan sonra başka da yok. Evet, A kümesi bunlar. B kümesine bir bakalım. B kümesi de Z harfiyle biten meyveler. Şimdi Z ile biten meyve kiraz görüyorum. Kiraz var. Başka Z ile biten başka bir meyve başka da yok. Tamam. O zaman bir tane bir elemanlı bir kümeymiş. C kümesine bir bakalım. beş harfli meyveler. beş harfli elma dört harfli. Armut beş, kiraz beş, kayısı iki, dört, altı harfli, çilek beş, karpuz altı oluyor. Kavun beş. E, o zaman şu beş yazdığım e, meyveleri bir yazayım. Yani C kümesi armut, kiraz, işte çilek var. Bir de kavunumuz var. Tamam. Yani kümelerimizi oluşturmuş olduk. A, B, C kümelerini. Buna göre aşağıda hangisi doğrudur şeklinde bir soru yöneltilmiş. Ee, A kümesinin eleman sayısı, yani şıklara baktığımızda eleman sayıları üzerinden bir yorum var. Şimdi A kümesinin eleman sayısı şöyle sayalım. dört elemandır. B kümesinin eleman sayısı zaten bir, hemen görünüyor. C kümesinin eleman sayısı ise o da dört elemanlıdır. Şimdi, e, şimdi A C'den büyük müdür? Hayır, eşittir. Bu yanlış. Peki A'nın eleman sayısı üç müdür? Hayır, yanlış. B'nin eleman sayısı C'den fazla mıdır? Hayır, bu da yanlış. Peki B A'nın alt kümesi midir? B A'nın alt kümesidir. Doğrudur. Çünkü kiraz aynı zamanda A'nın da içerisinde vardır. O yüzden dördüncü sorunun doğru cevabı D şıkkı. Bir de E'ye bir bakalım. C A'nın alt kümesi midir? Şimdi C A'nın alt kümesi değil. E, çünkü armut sadece C'de var, A'da yok. O yüzden E şıkkı yanlış. E, dördüncü sorunun doğru cevabı D şıkkıdır. Devam edelim beşinci sorudan. Şimdi A ve B kümeleri E evrensel kümesinin alt kümeleridir. O zaman bir tane e, evrensel küme de çizmemizi istiyor. Şöyle çizelim.
Şimdi bu noktada şimdi şöyle aslında kendim şurada hazır olanlardan bir tane çizmeye çalışayım. Şu evrensel kümemiz olsun. Bunun dışında diğerlerini kendim çizeyim. İçerisine iki tane Venn şeması çizeceğiz. A ve B kümelerinden oluşan. Burası A ve B olsun. Burası da bizim evrenselimiz. Şimdi A, B, C, D. Şimdi öncelikle ortak olan e, harflere bir bakalım. B'ler ortak. Bir de D'ler ortak. Başka E'ler değil, F'ler değil. O zaman ortak kesişime, e, ortak kısma B ve D'yi yerleştirelim. Tamam, yerleştirdik. Şimdi A kümesini tamamlayalım. A kümesinin elemanları A, e, B ve D'yi yerleştirdiğimiz için e, küçük A ile küçük C kaldı. Şu küçük A. B kümesinin elemanlarını yerleştirelim. E kaldı. E var, F var, bir de G harfi var. Tamam. E kümesi için aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur? Her zaman doğru olmasını isteniyor. Şimdi E kümesinin elemanları. Şimdi sonuç olarak şöyle tek tek bir baktığımızda A, B, C, D, E, F, G. Elbette E kümesinin içerisinde bunlar vardır ama şimdi sonuç olarak bunların dışarısında da e, belki de başka harfler, başka elemanlar da olabilir. Yani e, öyle bir bilgi verilmemiş ama olabilir. Her zaman dediği için e, A şıkkı e, her zaman doğru değildir. Sonlu bir kümedir deniliyor E için. Bilemeyiz. E, yani dışarıya olabildiğince fazla e, sayılamayacak kadar eleman konulabilir. O yüzden sonludur denilemez. Sonsuz bir kümedir de ne sonlu ne sonsuz. İkisi konusunda kesin bir bilgiye ulaşamayız. En az yedi elemanlıdır denilmiş. E, bu konuda bir fikir yürütebiliriz. E, şu anda A ve B'nin içerisinde bir, iki, üç, dört, evet e, yedi tane eleman var. En az yedi elemandır e, denilebilir. Evet, doğrudur. Elemanları harflerden oluşur demesi kesinlikle doğrudur diyemeyiz. Çünkü belki de e, çemberin dışarısında harf, e, sayılar da, rakamlar da olabilir. O konuda bir bilgi sahibi değiliz. Yani doğru cevabımız, beşinci sorunun doğru cevabı D'dir. Şöyle devam edelim altıncı sorumuzda. altıncı sorumuzda şöyle ne var? Bir bakalım. Yine bize bir küme verilmiş. Bu kümeyi ortak özellik yöntemiyle ifade edilmiş. A kümesi x'lerden oluşuyor öyle ki. Yalnız bu x'imiz üç n artı bir olacakmış. Peki n sayısına bir bakalım. N sayısı, n ifadesi doğal sayılar kümesinin elemanı. Yani sıfırdan başlayıp bir, iki, üç, dört böyle sonsuza kadar gitmesi isteniliyor. Fakat kısıtlanmış n. beşten küçük olanlar alınması isteniyor. Yani neler olurdu onlar? sıfır, bir, iki, üç, dört de alabiliriz. Yalnız beşi alamayız. beşten küçük olanları almamızı istiyor. O halde n gördüğümüz yere E, şu ifadede n gördüğümüz yere tek tek bunları yazmalıyız. Eğer yazarsak, n yerine sıfır yazarsak n eşittir sıfır için diyelim. X buradan üç kere sıfır sıfır, sıfıra bir eklersek x buradan bir bulunur. Eğer n bir olursa n gördüğümüz yere şu ifadede n gördüğümüz yere bir yazıyoruz. X oradan dört gelir. N eşittir iki için x gördüğümüz yere iki yazdığımızda, n gördüğümüz yere iki yazdığımızda üç kere ikiden altı, altı artı birden yedi olacak. Yine devam edelim. N eşittir üç için üç kere üç dokuz, dokuz artı birden on. üçer üçer artıyor gibi duruyor. Ama biz yine yazarak e, görelim. E, n eşittir dört. N yerine dört yazdığımız takdirde dört kere üç on iki. on ikiye de bir eklersek on üç. Sonuç olarak e, A kümesinin elemanları bunlardan oluşur. Evet, bize hangisidir diye soruluyor. Hatta yani A kümesi aşağıda hangisine eşit olan kümeyi soruyor aslında. Eşit küme demek elemanlarının birbirine eşit olması demektir. bir, dört, yedi, on, on üç doğrudur. altıncı sorunun doğru cevabı A şıkkıdır. Devam edelim yedinci sorumuzda. Şimdi yukarıda A kümesinin üç elemanlı üç elemanlı alt tüm alt kümeleri verilmiş. üç elemanlı tüm alt kümeleri. Yani aslında o zaman A kümesinin alt küme sayısı sorulmuş. Öncelikle bir A kümesini bir oluşturalım. A kümesi nelerden oluşuyor? Şimdi işin içerisinde A tek başına var. Şurada gördüğümüz kadarıyla A var, bir var, bir de iki var. Şöyle aralara virgül koyarak ifade edelim. üç tane elemanını yazmış olduk. Şimdi ikinci alt kümeyi tanımladığımızda şöyle ikinci alt kümenin içerisinde bir ve ikiyi zaten yazdık. Yalnız e, işin içerisinde e, o zaman şöyle köşeli ya da e, süslü parantezin içerisinde A B de var. Yani bir eleman gibi düşünüyoruz onu. Tamam. Virgül diyelim. Başka A'yı yazdık zaten. biri de yazdık. ikiyi de yazdık. A'yı yazdık. Bunu da tekrar yazmış olduk. Evet. Yazmadığımız eleman kalmadı. O halde şöyle şurayı silelim. Tekrar bir bakalım. O zaman A kümesi arkadaşlar bir, iki, üç, dört elemanlıdır. dört elemanlı bir küme. Peki bu dört elemanlı bir kümenin alt küme sayısı sorulmuş. Şimdi alt küme sayısını iki üzeri n formülü yardımıyla buluyoruz. N dediğimiz şey kümenin eleman sayısıdır. Yani iki üzeri dörtten cevabımız on altıdır. yedinci sorunun doğru cevabı C şıkkıdır. Devam edelim. sekizinci sorumuzda. Şimdi sekizinci sorumuzda e, bize yine bir A kümesi verilmiş. Buna göre aşağıdaki hangisi A kümesinin alt kümelerinden biri değildir?
Şimdi şöyle süslü parantezi ben daha büyük, biraz büyütebilirim. En dıştakileri her zaman büyütebilirsiniz. Şimdi işin içerisinde e, A'nın kendisi tek başına var. Şurayı dikkate alırsam, yani şu A'yı dikkate alırsam, e, süslü parantezin içerisine alıp, yani şunu diyebilirim. E, süslü parantezin içerisindeki A, e, büyük A'nın alt kümesidir. Evet, yalnız buna nasıl karar verdim? Şuradaki A'ya bakarak karar verdim. Yani A şıkkı doğrudur. E, B şıkkına devam edelim. B şıkkında ise yine şu süslü parantezleri biraz büyütebiliriz. İşin içerisinde şöyle süslü A ve C tek başına var mı? Var. Yani iki elemanı ben şöyle ikişerli bir şekilde alabilirim. Evet, bu da bir aslında tek tek yaz, yazmayalım. Yani A kümesinin alt kümesidir. Doğrudur. Bu da doğrudur. C'ye bir bakalım. A ve B. Evet, A ve B şöyle ayrı ayrı düşündüğümüzde doğrudur. Bu da alt kümesidir. Boş küme zaten her kümenin alt kümesidir. Doğrudur. E kümesine bir bakalım. E kümesi yani E şıkkı yanlış. E, neden yanlış? Zaten diğerlerinin hepsi doğru oldu ama burada şöyle süslü parantezin içerisinde B yok. Yukarıda öyle bir şey ifade yok. Bir de işin içerisinde dışarıya da bir süslü parantez konulmuş. E, yani bu şöyle diyeceğiz. Bu A'nın alt kümesi değildir. Eğer şöyle olsaydı, sadece B denilseydi, B A'nın alt kümesidir. Doğrudur. B A'nın alt kümesidir. Neden? Çünkü B tek başına orada B, e, görüyoruz. B var. E, yalnız süslü, e, süslü B yok. Süslü B olmadığı için bunu söyleyemeyiz. Devam edelim dokuzuncu sorumuzda. dokuzuncu sorumuzda e, kümesinin alt kümelerin kaç tanesinde B veya C elemanı, elemanı bulunur şeklinde bir soru yöneltilmiş. Şimdi e, B veya C bulunur demek ne demektir? E, şimdi şöyle ben yazıyorum B ve C veya C bulunması. Bunun anlamı şudur. Bu anlamını biraz detaylandıralım. B'nin tek başın, tek başına bulunması yeterli. Yani B tek başına bulunabilir. E, C tek başına da bulunabilir. İkisi de bir arada bulunabilir. Hem B hem de C'nin ikisi de bir arada bulunabilir. Şimdi biz bunları tek tek düşünmemiz biraz bize zaman kaybettirir. O yüzden bu tarz durumlarda bir de bu ikisinin bulunmadığı durumlar vardır. İkisinin de şöyle yazalım. İkisinin de bulunmadığı bulunmadığı durumlar. Yani sonuç olarak B ya tek başınadır veya C ya tek başına olacak. İkisi bir arada olabilir veya ikisi de bir arada hiçbir şekilde olmayabilir. Yani ortada dört tane ihtimal var. Biz bu üç tane ihtimali tek tek böyle hesaplamak yerine tüm e, durumlardan, evet, veya bağlacına bunu yapıyoruz. Tüm durumlardan, lütfen bunu unutmayın. Tüm durumlardan Eksi diyoruz. İstenmeyen durum. İstenmeyen durum. Bu ifade e, öğrencilik hayatınız boyunca çok karşınıza çıkacak. E, epey bir karşınıza çıkacak. Lütfen unutmayın bunu. Şöyle tüm durumları bir hesaplayalım. Şimdi A kümesinin eleman sayısı kaçtır? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tanedir. Yani iki üzeri yedi. Eksi diyelim. İstenmeyen durum B veya C'nin bir arada bulunmaması. Yani ikisini de şöyle yok edelim. Geriye kaç tane eleman kaldı? yedi tane elemana iki, ikisini eksiltirsek zaten beş tane eleman kaldı. iki üzeri beş. Sonucumuz buradan çıkacak. iki üzeri yedi yüz yirmi sekizdir. iki üzeri beş de otuz ikidir. yüz yirmi sekizden şöyle otuz iki çıkartırsak eğer doksan altıyı bulmuş oluruz. Yani dokuzuncu sorunun doğru cevabı B şıkkıdır. onuncu soruyla devam edelim. onuncu soruda şöyle bize A kümesinin eleman sayısı bir azaltıldığında alt küme sayısı altmış dört azalmaktadır gibisinden bir ifade verilmiş. Şimdi A kümesinin eleman sayısı şöyle yazalım. N diyelim. Genelde kümelerde eleman sayısı n ile gösterilir. E, diyelim ki n olursa bu kümenin alt küme sayısını nasıl hesaplarız? iki üzeri n'den. Evet, bu bizim eleman e, bu bizim eleman sayımız olacak. iki üzeri n ise alt küme sayımız olacak. Şimdi eleman sayısını bir azaltırsak, yani n eksi bir yaparsak, o zaman alt küme sayımız ne olacak? Alt küme sayımız iki üzeri n eksi bir olacak. Diyor ki alt küme sayısında azalmanın altmış dört olduğu bilgisi var. Yani kırmızıdan, yani iki üzeri n'den iki üzeri n eksi biri çıkartırsak bu aradaki farkın altmış dört olduğunu söylemiş soru. Peki yani bu soruyu çözebilmenin yolu biraz da üslü sayılardan geçiyor. Şöyle iki üzeri n eksi biri biraz e, parçalamakta fayda var. E, şöyle parçalayalım. iki üzeri n eksi diyelim. Bu nasıl parçalanır? iki üzeri n e, çarpı iki üzeri eksi bir şeklinde parçalayabiliriz. Bölüm şeklinde de olabilir, fark etmez. Yani bu iki ifadede şu eksi bir e, ayraç gibi düşündüğümüzde iki üzeri n'lerin ortak olduğunu söyleyebiliriz. iki üzeri n ortak parantezini alalım. İlk ifademizde bir ifadenin aynısı dışarıya alınıyorsa orada sadece bir kalır. Eksi iki üzeri n'i alacak olursak burada da iki üzeri eksi bir kalacak. iki üzeri eksi bir demek de aslında bir bölü iki demektir. Eşittir altmış dört diyelim. Şimdi parantezin içerisindeki işlemi yapalım. birden bir bölü iki çıkartırsak bir bölü iki kalır. Yani iki üzeri n çarpı bir bölü iki eşittir altmış dört. ikiyi şöyle çapraz bir şekilde yollayacak olursak iki üzeri n eşittir yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekiz de ikinin yedinci kuvvetine eşittir.
Sonuç olarak buradan n yedi olarak bulunur. Yani başlangıçta verilen o A kümesinin eleman sayısı yediymiş. Peki A kümesinin eleman sayısı bir arttırılırsa diyor. yediyi bir arttırırsak ne olur? sekiz olur. sekizin sekiz olduktan sonraki alt küme sayısı sorulmuş. Yani iki üzeri sekiz soruluyor soruda. iki üzeri sekiz de iki yüz elli altıdır. Yani onuncu sorunun doğru cevabı C şıkkıdır. on bir ile devam edelim. Şimdi sonlu kümesinin e, sonlu küme verilmiş. on altı tane alt kümesinde on altı tane alt kümesinde bir ve iki eleman olarak bulunmakta, üç bulunmamaktadır. Yani bu acaba A kümesi e, sonlu olduğu bilgisi var ama nereye kadar gittiğini biz bilmiyoruz. Yani bir, iki, üç şeklinde başlanmış. E, yani acaba dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz yani bir yerde sonlanıyor ama nerede sonlanacak acaba? Öncelikle bunu tespit etmeliyiz. Nasıl tespit edebiliriz? Şimdi e, bu on birinci soru e, gibi tarz sorularda işte bir eleman bulunur veya bulun, bulunmaması istenebilir. E, işte bir ne demiş soru aslında? bir ve iki bulunsun, bulunsun. İşte üç bulunmasın. İşte bulunsun, bulunmasın e, gibi sorularda bulunmasın denilen zaten sayı biz e, hemen devre dışı bırakıyoruz. Onu yok ediyoruz. Üzerine bir çarpıyı koyuyoruz. Peki bulunsun denilen ifadeyi ise yani üzerine çarpı koymuyoruz ama onu da saklıyoruz. Bir köşeye koyuyoruz. Yani bir köşede dursun. Hesabın içerisine katmadan hareket ediyoruz. Geriye kalan diğer elemanların üzerinden bir hesaplamaya girişiyoruz. Peki diğer e, e, o, o şekilde bir hesaplamaya girişilirse on altı tane alt küme olduğu bilgisi var. Yani on altı tane alt küme nasıl bulabiliriz? iki üzeri dörtten. iki üzeri dört on altı eşittir. Demek ki oraya nokta, nokta olarak bırakılan kısım dört elemanlıymış. O zaman şöyle kümemizi tamamlayalım. A kümesi bir, iki, üç zaten halihazırda vardı. dört tane daha eleman eklemeliyiz. dört, beş, altı, yedi. Sonuç olarak A kümesi yedi elemanlıdır. Peki soru ne, neyi sormuş? A kümesinin alt kümelerin kaç tanesinde bir, iki ve üçten yalnız ikisi eleman olarak bulunması isteniyor. Şimdi yalnız iki ne demektir? Bunun üzerine biraz konuşalım. Yalnız iki demek bir ve iki bulunması isteniyor. bir ve iki olacak ama üç olmaması isteniyor. Şimdi o zaman diğer ihtimalleri de düşünmemiz lazım. Sadece bu durum yok. bir ve üç bulunabilir. iki bulunamaz da olabilir. Aynı şekilde iki ve üç bulunsun. İşte iki ve üç bulunsun. bir bulunmasın şeklinde de olabilir. Yani ortaya üç tane ihtimal çıkıyor. çıkıyor. Bu üç ihtimali ayrı ayrı hesaplamalıyız. Şimdi ilk ihtimalden bir yola çıkalım.
bir ve iki bulunsun, işte üç bulunmasın diyorsa bu tarz sorularda zaten bulunmasın denildiğinde o ifadenin üzerine bir çarpıyı koyuyoruz. Bulunsun denilen ifadenin ise bir e, çerçeve içerisine alıp bir kenara koyuyoruz. Hesabın içerisine katmıyoruz. Yani geriye dört tane eleman kalıyor. E, geriye dört kalan, kalan bu dört tane eleman üzerinden işlem yapalım. iki üzeri dörtten on altı tane alt küme oluşur. Bu on altı tane alt kümede işte üç bulunmaz, bir ve iki bulunur. Daha sonra o bir ve iki eklediğinizde bir ve iki bulunur. Aynı şekilde diğer satırlarda da benzer işlemler yapılır. iki üzeri dört yine on altı tanedir. Yine iki üzeri dört on altı tanedir. Bize soru bu on altı tane, on altı tanelerin kaç tane olduğunu, toplamda kaç tane olduğunu soruyor. Cevabımız kırk sekiz tanedir. on birinci sorunun doğru cevabı A şıkkıdır. Şimdi gelelim son sorumuza. on ikinci sorumuz. Şöyle sorumuzu şöyle bir kesip alayım. Bize bir A kümesi verilmiş. Yine noktalarla ifade edilmiş. Yani ne, nereye kadar gittiğimizi bilmiyoruz. B kümesi de bir iki, o da devam ediyor. Şimdi A kümesinin A elemanının bulunmadığı tüm alt kümelerin sayısı, şimdi ne demektir bu? A elemanının bulunmadığı ne demek? A'nın üzerine bir çarpı at. A'nın dışındaki elemanların diyelim ki kaç tane olsun? X tane olsun. X tane. X taneden oluşabilecek alt küme sayısı, bulunmadığı tüm alt kümelerin sayısını sormuş. Yani iki üzeri x'ten bahsediyor. Devam edelim. İleden sonrasını okuyalım. B kümesinin bir elemanının bulunup bir elemanın bulunup iki elemanının bulunmadığı. Şimdi ikinin istenmediği bir durum var. iki istemiyorsa o zaman ikinin üzerine çarpı atıyoruz. biri istiyor ama onu da sanki üzerine çarpı atıyormuş gibi bir çerçeve içerisine alıp bir kenara koyuyoruz. Hesabın içerisine katmıyoruz. Peki bu bir ve ikinin dışında kaç tane eleman olsun? Y tane eleman olsun. Yani bu nokta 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 ile ifade edilen kısım Y tane olsun. Soruda bize diyor ki o Y tane elemanın alt kümelerin sayısı birbirine eşitmiş. Yani iki üzeri x, iki üzeri y'ye eşit. Buradan nasıl bir sonuç ortaya çıkar? X, y'ye eşit. Şimdi x, y'ye eşit olmak ne demektir? Tekrar ifade edelim. Şöyle bir yazalım. Zaten A'nın içerisinde şu anda küçük a elemanı var. Bir tane bir eleman var. Bunun yanında x tane daha, x tane daha. Yani bu x tane beş tane mi, altı tane mi, yedi tane mi bilmiyoruz ama x tane diyoruz. X tane daha eleman var. Benzer bir şekilde B kümesini ifade edelim. B kümesinin içerisinde hali hazırda zaten bir ve iki bulunuyor. Bunun yanında ben ilk başlangıçta elbette bilmiyordum. Y tane dedik ama sonuç olarak y'nin x'e eşit olduğunu gördük. O halde bir ve ikinin dışında x tane daha eleman olacak. Evet, şöyle ifade edelim, artık rengi değiştirelim.
A kümesinin eleman sayısı x artı birdir. Şimdi A'yı bir eleman gibi, bir tane gibi düşüneceğiz. Şimdi x tane, beş tane mi, altı tane mi bilmiyoruz. Biz bunu genel olarak, matematiksel olarak x artı bir diyebiliriz. B kümesinin eleman sayısına bir bakalım. bir ve iki, iki tane, x taneyi de eklediğimiz takdirde eleman sayılarımız x artı iki olur. Şimdi şıklarımıza gelelim. Her zaman doğru olanı bulmalıyız. Peki A kümesinin eleman sayısı B kümesinin eleman sayısına eşit midir? Hayır, yanlış. X artı bir, x artı iki eşit değildir. A kümesi B kümesinin alt kümesidir diyor. Şimdi ortada hayali bir küme var. Yani x tane diyoruz. Kaç tane olduğu bilinmiyor. Diyelim ki hadi tamam diyelim beş tane ama o elemanların da birbirine eşit olduğu konusunda bir bilgimiz de yok. Yani A kümesi ile B kümesi birbirinin alt kümesidir kesinlikle diyemeyiz. Her zaman öyle bir şey diyemeyiz. Elimizin altında sadece zaten üçüncü şıkkımız kaldı. üç kesinlikle doğrudur ama bir bakalım, okuyalım. B kümesinin tüm alt kümelerin sayısı. B kümesinin tüm alt kümelerin sayısı nedir? iki üssü x artı ikidir. Çünkü eleman sayısı x artı iki olduğu için. E, A kümesinin tüm alt kümelerin sayısının A kümesinin tüm alt kümelerin sayısının x artı birin iki katıdır diyor. Şimdi bunların birbirine eşit olduğunu iddia etmiş soru. Bir bakalım acaba eşit mi? Şimdi elbette üslü sayıları sizler biliyorsunuz. E, tabanlar eşitse e, şu eşitliğin sağında tabanlar eşit olduğunda çarpma işleminde üstler toplanır. ikinin üstünde gizli bir bir vardır. Üstleri topladığımız anda iki üssü x artı iki olacak. Evet.